Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte fit tarifler yapacağız. Fit tatlı yapacağız bugün aslında. Hem bizim tatlı ihtiyacımızı giderecek hem de çok kolay, sadece dört malzemeyle elde ettiğimiz bir tarif çok kolay olacak. Hadi birlikte fit makaronumuza geçelim. Evet, fit makaronumuz için malzemelerimiz şu şekilde. Cevizimiz var, iki yüz gram kadar, hurmamız var aynı oranda, on gram kadar kakao ve yaklaşık yirmi beş otuz gram kadar da fıstık ezmesi var. İlk olarak hurmalarımızı ayıklamayla başlayabiliriz. Hurmalarımızı teker teker, iç çekirdeğini kullanmayacağız. O yüzden dışarısına bir çizik atıyoruz ve iç çekirdeğini çıkarıyoruz. Sonrasında tekrar kabımızın içine atıyoruz. Ayrı bir kap alıyoruz. Kabımızın içine önce cevizleri, sonrasında da ayıkladığımız hurmaların hepsini boşaltıyoruz. Üzerine hepsini kapsayacak bir şekilde suyumuzdan ekliyoruz ve bekletmeye alıyoruz. Suyun içinde yaklaşık bir saat kadar bekleyen ceviz ve hurmalarımızı şimdi robotumuzun içine alıyoruz. Cevizlerin daha sert bir yapısı olduğu için önce cevizleri robottan çekiyoruz. Cevizleri çekerken ufak bir su dokunuşu ekleyip daha kolay bir şekilde çekilmesine yardımcı oluyoruz. Cevizlerimizi çektikten sonra üzerine hurmalarımızı da şimdi ekleyebiliriz ve arada robotumuzu karıştırmayı ihmal etmiyoruz. Çünkü daha muhteşem bir dokusu olması için. Ayrı bir kapta şimdi kakaomuzu ve biraz suyumuzu karıştıracağız. Kakaoyu direkt eklemiyoruz çünkü her yerine güzelce yayılmasını istiyoruz. Şimdi güzelce karıştırdığımız kakaoyu karışımımızın içine ekleyebiliriz. Fırın tepsimizin üzerine güzelce yağlı kağıdımızı seriyoruz ve bir tane sıkma poşetimizi hazırlıyoruz. Karışımımız robotta güzelce çekildi. Şimdi hazırlanan güzel karışımı sıkma poşetine koyabiliriz. Sıkma poşetine alıyoruz, güzelce sallıyoruz ve bütün karışımın alta doğru gelmesine özen gösteriyoruz. Hava baloncuğu kalmaması gerekiyor. Makaronda olduğu gibi bizim fit makaronumuzda da bu çok önemli. Sıkma poşetimizin ucunu kesiyoruz ve tam olarak makaron boyutunda tepsimize sıkmaya çalışıyoruz.
Ve fit makaronlarımızı güzelce tepsiye dizdik. Hepsi teker teker çok güzel gözüküyor. Fakat üzerinde ufak bir çubuk detayı var. Onu da egale etmek için suya değdirdiğimiz kaşığımızı üzerine geçiriyoruz ve güzel bir yapı oluşturuyoruz. Şimdi fırınımıza girebilir. yüz seksen derecede on dakika kadar pişecek. Çok pişirmiyoruz çünkü içinin yumuşacık kalmasını istiyoruz. Makaronlarımız on dakika sonra hazır ve şu enfes görüntüye bakar mısınız? Ayrı bir kabın içerisinde olan fıstık ezmemizin üzerine biraz su ilave ediyoruz. Bu içerisine güzelce koymamızı sağlayacak. Makaronlarımızı biraz soğutuyoruz. on dakika kadar beklettikten sonra biraz da arka tarafını soğutmak için tel ızgaramızın üzerine alıyoruz. on dakikada bu şekilde bekleyeceğiz. Ve fıstık ezmesi karışımımızı makaronumuzun arasına koyuyoruz ve işte harika bir fit tarif hazır. Çok sağlıklı, besleyici ve o tatlı isteğini gideren enfes bir tarif sizlerle. Evet arkadaşlar, harika fit bir makaron bizlerle. İnanılmaz sağlıklı, inanılmaz besleyici ve o tatlı ihtiyacını da tamamen gideriyor. Şimdi güzel bir ısırık alıyoruz. Hmm. Leziz. Şu an hali hazırda kafemde de satmış olduğum bir tarif bu. Siz de bu tarifi tatmak istiyorsanız ya mutfağa girin ya da benim kafeme gelin. O zaman abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.